Dolar TL ile başlayalım isterseniz. Dolar TL'de biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde 500 milyon dolarlık bir giriş olduğunu söyledi Ömer Gencal. Dolar TL 32 seviyesinin hemen altına geldi. 32 seviyesinin altından da kamularda bir miktar alış gördük. Peki bayram tatili uzun. Bayram tatilinde ciddi bir getiri elde etme imkanı var. Bayram tatilinde yurt dışı piyasalar açık. Buna bağlı olarak nakit ihtiyacına sahip olanların ne yapması lazım? Dövizlerini satması lazım. Bu bir. İkincisi, bugün bakıyoruz kapalı çarşıda da 32 seviyesinin altında. Seçim sonrasında döviz patlayacak, döviz patlayacak düşüncesiyle döviz alanlar şunu akla getirmediler. Bakın bu program doğrudur, yanlıştır, sürdürülebilir, sürdürülemez konusunu çok fazla konuşuyoruz. Bütün detaylarıyla konuşuyoruz. Ve buna ilişkin bu doların reel olarak değer kaybetmesi, Türk lirasının reel olarak değer kazanması mevzunun doğru bir yöntem olup olmadığı ile ilgili pek çok yorum alıyoruz. Ama bu ekonomi yönetimi Türk lirasının reel olarak değer kazanmasına bağlı bir ekonomik programı uygulamada bir yetkinliği var. Mehmet Şimşek gönderilmez, Merkez Bankası Başkanı değişmezse bunu başarabilirler. Seçimin ardından da seçim sonuçlarının geçmesine bağlı olarak bir rahatlama rallisi görürüz dedik dolar TL'de. Dolayısıyla dolar TL 32 seviyesinin altına geliyor. Oradan da kamular alış yapıyorlar. Merkez Bankası alış yapıyor. Ne yapmaya çalışıyorlar? Rezervleri arttırmaya çalışıyorlar. Önümüzdeki günlerde Türkiye'nin rezervleri, brüt rezervleri artmaya devam edecek. Nereye kadar devam edecek? Muhtemeldir ki sonbahara kadar devam edecek. Çünkü eğer çok büyük bir black swan, çok büyük bir olumsuzluk olmazsa Türkiye'ye yavaş yavaş para girdiğini göreceğiz. Sıkı para politikası da devam ettirildiği sürece önümüzdeki günlerde Türk lirası reel olarak değer kazanacak. Bu dolar TL bugün 32 olan yarın 33 olmayacak anlamına gelmiyor. Bu önümüzdeki dönemde nominal olarak Türk lirası değer kaybedecek. Yani dolar nominal değer kazanacak ama reel olarak enflasyon oranında bir artış görmeyeceğiz dolar TL'de. Onu ifade ediyor. Ben 32 seviyesinin altına çok fazla bırakılacağını düşünmüyorum. Hep döviz satışlarıyla birlikte 32 seviyesi civarında bence dolanacağız. Bir ekstra haber gelmez ise. O yüzden 3 aylık bir mevduatın Türk lirasında durmak açısından doğru bir seçenek olduğunu söyleyeyim hemen. 3 aylık mevduat yerine para piyasası fonları da alabilirsiniz. Çünkü onlarda stopaj yok. Oradan da daha yüksek bir getiri elde etme imkanınız var. Bu dönemde başka bir yatırım aracı daha yüksek getirir mi getirmez mi sorusu ayrı bir soru. Ayrıca konuşuyoruz. Bu daha temkinli olmayı gerektiriyor. Bu arada VİOP'ta çok kısa bir Dünü hatırlayalım, borsa endeksinde. Borsa endeksi düşüşe devam ediyordu. Bugün bir tepki geldi. Fena da bir tepki değil. %0.88'lik bir yükseliş görüyoruz. Borsada böyle bir yükselişle başladığımızda ben gün içerisinde yukarı hareketin devam edeceğini çok düşünmüyorum. Bir şekilde belli yerlerden satışlar gelecektir. Burada 9250 ve 8843 seviyeleri önemli seviyeler. Borsadaki yükseliş bir miktar satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ama unutmayalım, çok ciddi satışlar gördük. Pazartesi günkü %1'lik gap'li açılışın ardından 2 gündür ciddi satış vardı. Bugün bir miktar alış görebiliriz. Çünkü öyle seviyelere geldik ki belli blue chiplerde, belli işte Türk Hava Yolları gibi, Petkim gibi, bankalar gibi belli hisse senetlerinde alım fırsatı da var. Onu da unutmayalım. O yüzden bugün satışın bir miktar durulduğunu, hafif alış geldiğini, yarınsa bence daha alıcılı kapatma imkanımızı göz ardı etmemek lazım. Biraz önce söylediğim gibi 9250-8243 seviyesinden bahsediyorum Borsa İstanbul'da. Hemen gelelim altına. Altın bu sene ons fiyatı 5000 dolar olabilir. Yazalım kenara. 5000 dolar olabilir. Neden olabilir? Amerika'da eğer faiz indirimleri başlarsa ve güçlü şekilde devam ederse, resesyon ya da ekonomik olarak enflasyonun yenilmesi dolayısıyla altının her iki durumda da yukarı gideceğini ve bir all time high göreceksek o sene bu sene olduğunu söylemiştik. All time high, yani tüm zamanların rekorunu kırdık. Peki bundan sonra ne olacak? Altın eğer şu anda olası senaryo Amerikan ekonomisinin hızla yavaşlaması senaryosu ancak altını yukarı götürebilir. O zaman çünkü ardı ardına faiz indirimleri görürüz. Şu anda dün gelen yüksek sanayi üretimi rakamları, PCE rakamları, özür dilerim ISM rakamları Amerika'da bir şekilde Amerikan ekonomisinin hala güçlü olduğunu gösteriyor. Bizde gelen enflasyon verileri gibi hala enflasyonist bir durum söz konusu. Bizde çekirdekte nasıl güçlüyse Amerika'da da güçlü bir enflasyon var. Yarın da tarım dışı istihdam verileri gelecek. O yüzden ben Amerika'da altın tarafını destekleyecek bir senaryo olduğunu düşünüyorum. Altın fiyatları yukarı gitmeye devam edecek. Aynı şekilde gümüş fiyatlarında da bir yukarı yönlü hareket göreceğiz. Gümüşte çok sert bir hareket gördük. Önümüzde 31 dolar, 33,5 dolar ve 38 dolarlık şeyler var, seviyeler var. Buradan 50 dolara kadar gümüşte de bir yukarı yönlü hareket görebiliriz. Kripto konusuna geldiğimizde kriptoda bir miktar dün satış gördük.
Artık satış kanalına doğru gidiyoruz. Ya bu tam onaylanmadı ama bir miktar güç kaybı var. Ben Bitcoin'de uzun vadeli yukarı yönlü hareketin devam edeceğini ve bu sene içerisinde 100 doları göreceğimizi kesinlikle inanıyorum. Ama kısa vadede bu güçsüzlük kripto ya Bitcoin altın mı sorusunda kısa vadede altının biraz daha güçlenmesiyle birlikte Bitcoin hafif aşağı yatay, altınsa daha güçlenerek devam edebilir senaryosunu bana düşündürüyor.